İmza yaptı gitti. Şimdi kalk gitti. İstemeyenler de kaldı.
İki kişi kalıyor.
İstemeyenler. İstemeyenler.
Bir şey diyorum İsmail abi, sen beni duymuyor musun? Bak ben üyeyim ha. Şimdi burada benim dokuz yüz altmış beş lira borcum olduğuna dair beyanda bulundu arkadaşlar. Ben okuyorum buradan. Aralık yirmi dört.
Ödemedin demiyoruz ki, ödedin ama şey yaptıktan sonra
Ama iftira atıyorsun. Bak burada oylamaya Tamam, oynamıyorsun abi, oynamıyorsun abi.
Konuşmalar buraya gelmiyor. Duymuyorlar buradakiler.
Şimdi gel.
Buraya ses gelmiyor.
Var abi.
Arkadaşlar oylamaya sunuyoruz bu arkadaşlar. Üyelikten çıkarılsın mı çıkarılmasın mı diye. İsimleri geçen arkadaşlar.
Abi ses gelmiyor buraya.
Geç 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 tamam. Siz çağırın bizi buraya. Tamam tamam tamam. Geç geç geç.
Bir çekekte iki üç tane sandal var. Kooperatif olarak o diğer sandaldan para alıyor mu?
Bütün limanlardaki bütün bağlama parası alıyoruz hepsinden.
Bir çekekte iki tane sandal var.
Bir çekekte iki sandaldan ikisinden de alıyor. Hepsi limanın içindeki bütün tekneler. Bütün tekneler. Hadi. Senin çekeğine bağlama hakkı yok, bağlatmasın. O
Beyaz pusula İsmail Hakkı'yı, mavi pusula Mehmet Bozbey'i temsil ediyor.
Denizin mavisi.
Beyaz İsmail Hakkı, mavi
Ne diyor? Otur diyor adam da.
Muharrem Ali Köse.
Aynı renk çıktı geçen sene. Aynı renk çıktı.
Tek oy, tek oy, tek oy. Konuşuldu, tek oy. Tek oy. Şey olur, İptal.
Aynı kağıtta üç tane.
Birini iptal, birini iptal ediliyor.
Farklı renk. Herkes.
Herkes.
İşte yaptığımız oylamada eee, bir oyla muhalifleri tuş etmeyi başardık. Başka bir şey diyeceğim yok. Bir oy bir şey değil.